Mesela en rahat ettiği kişi Cinci Hoca'ymış. Cinci Hoca Hüseyin Efendi. Tabii padişaha her türlü ilaç veriliyor. Bak çok ilginç bir belge var burada. Mesela
Bak en önemli bölümünü anlatıyorsun, yavaş yavaş anlat.
onu anlatacağız, dur.
Öğreneyim.
Heh. Şimdi padişah rahatlamak için tabii her türlü ilaç veriliyor.
Neden rahatlamak istiyor?
Baş ağrıyor.
Tümör falan mı var?
Bilmiyorum, sıkıntı. Yani bir baş ağrısı var. Çeşitli kaslarında falan da ağrılar var.
Belki de öyle bir tümör var ki zaman zaman onu.
Bu şeyin mesela Korkunç İvan, Rus çarı 16. yüzyılda Rusya'ya Rusya yapan önemli isimlerden birisidir. Korkunç İvan büyük baş ağrısı çekermiş. Çok ağır. Ve buna o dönemde ağrısını dindirmek için verilen ilaçların içinde civa varmış. Daha sonra yapılan araştırmalarda yani bu ağrıyı azaltmak için aldığı ilaçların içindeki civanın bunu deliliğe varan bir yola götürdüğünü Ruslar ortaya çıkardı.
Evet.
Mezar açıldı, analizler vesaire yaptılar. 4. Murat şeyde de Sultan İbrahim'de de hep şu var. Çeşitli tedavi yöntemleri, ilaç kullanıyor. Mesela Yeni Cami hekimi var. Mesela belgelerde çok geçer. Onu kullanıyor. Çeşitli doktorlardan şifa bulmaya çalışıyor. Şeye gidiyor. Çeşitli hocalara gidiyor. Okuyorlar, üflüyorlar. Mesela burada bak çok ilginç bir belge. Şöyle gösterelim. Burada ilginç bir husus şu, şöyle diyor belgede. Hala Konya'da metfun olan Molla Hünkâr'ın yani Mevlana'nın evladından Arif Çelebi duacıları Molla Hünkâr Türbe-i Şeriflerinin haki pakinden yani temiz toprağından bir miktar huzuru Hümayun'a gönderdi. İrsal olunmuş, israr etmiştir diyor. Hala gönderdi.
Şunu bir açık söyle, kimin toprağından ne gelmiş?
Mevlana'nın türbesinden toprak göndermişler padişaha.
Ha.
Bir miktarı suyla ezdirip şifa niyetine içmek babında emri ferman devleti padişahımındır diyor. O da içiyor. Yani Mevlana toprağı ama bak şey enteresan, harekelemişler yazıyı rahat okusun diye padişah.
Allah Allah.
Ha.
Ve çok temiz yazmışlar ve harekelemişler. Şifa niyetiyle içsin diye padişaha Mevlana Sultan İbrahim'in bu.
Bu Sultan İbrahim'e mi? Hayır, İbrahim'e mi göndermiş?
İbrahim'e telhis yazılmış. O da aldığını malumum olmuştu şeklinde söylüyor.
Ya tut şunu ya. Ercan terhis nedir ya Allah aşkına?
Yani Mevlana türbesinden toprak gönderiliyor.
Terhis ne?
Telhis Vezir-i Azam'ın herhangi bir konuda padişaha sunduğu arz.
Ya şunu söylesene.
Onu söyledik biraz önce ya.
Israr söyle, terhis ben bilmiyorum. Cahile göre anlat benim gibi.
Yani padişah herhangi bir konuda yazılan yazılar özet olarak ve burada yani bu tür çeşitli şeylerden şifa bulmayı umuyor. Ama en önemlisi tabii Cinci Hoca Hüseyin Efendi gelene kadar çok rahat etmemiş. O geldiği zaman o buna bir afyon mu veriyor, başka bir şey mi veriyor, ne yapıyorsa rahatlıyormuş padişah.
Bu cin mi kullanıyor yoksa şey mi yapıyor?
Bilmiyoruz cin kulağını. Yani bu bir ilaç da verebilir. Psikolojik tedavi, cinle tedavi ettiğimde psikolojisinde etkilemiş olabilir. Ama devrin kaynaklarında yazan şudur. Cinci Hoca Hüseyin Efendi aslında medreseyi bitirememiş.
Yani eğitimini de tamamlayamamış. <laughs> Ama şeye sarmış, sihir ve büyü işlerine sarmış. Kısa sürede namı İstanbul'da yayılmış. Padişah da bunu duyuyor, çağırıyor ve bunun üzerine bu padişahı rahatlatınca padişahın gözüne giriyor ve doğru dürüst bir eğitim olmamasına rağmen kazaskerliğe kadar yükseliyor. Yani kazaskerlik Osmanlı İmparatorluğu'nda Şeyhülislam'dan sonra en önemli kadıları ve müderrisleri denetleyen amir. Ve padişah üzerinde geniş bir etkisi olduğu için herkes bundan korkuyor. Bir de tabii şeyden korkuyorlar. Bize büyü yapar, sihir yapar diye devlet adamları da çekiniyorlar. Kısa sürede çok büyük şeyler kazanıyor. Paralar kazanıyor. Rüşvete de bulaşmış biraz. Kadılıkları ve müderrislikleri rüşvette satmış.
Müderrislik ne?
Müderrislik dönemin üniversite hocalığı.
Beyler, arkadaşlar, yani soğuk soğuk, yani o sözlük ismini kullandırmak için, yani yapmayın buna, yani kaç yaşındasın kim bilir oğlum yani burada hıyar yerine mi koyuyorsun bizi? Şey yapıyorlar işte şöyle midir bilmem ne midir falan yani.
Evet.
Hadi bunu da yaz. Şey kızdırdım yazdım.
Evet.
Cevap verdi. Hadi yaz yaz hemen yaz. Ha.
Bu tabii onun zamanında padişah ölene kadar, Sultan İbrahim ölene kadar onun yanında en önemli isimlerden birisi. Fakat 1648'de padişahın tahttan indirilip öldürülmesinden sonra devletin en büyük problemi her zaman için culus bahşişidir. Yani yeni bir padişah tahta geçtiği zaman askere ve devlet adamlarına verilecek paradır.
Hı. Devlet bütçesi sarsılıyor çok.
Evet.
Büyük para, büyük para şey diyor mesela Vezir-i Azam diyor ki Cinci Hoca'ya, Hüseyin Efendi'ye, sende çok para var, bize diyor 8 milyon akçe gönder.
Ne 8 milyon?
8 milyon akçe para gönder, askere para vereceğiz. Tabii o da eski gücünü var zannediyor, padişah yok. Bağırıyor, çağırıyor vesaire diyor. Parayı vermiyor. Bak burada ilk
Dur kaçırdım. Para isteyen kim?
Vezir-i Azam Sultan 4. Mehmet İbrahim öldüğü zaman öldürülünce yerine 4.
Ha ha.
Mehmet geçiyor ve 4. Mehmet'in culus bahşişi dağıtılması lazım.
Oğlu. Avcı Mehmet desene şunu, Avcı Mehmet. Ha.
Ondan sonra parayı vermemiş. Tabii o dönemde en büyük problem şu, devlet ekonomik darboğazda olduğu için paraların içindeki kıymetli maden miktarını azaltıyorlar. Ve piyasadaki bu paralar da geçerli olmuyor. Daha sonra bu parayı vermeyince zorla evi basılıyor, paralar alınıyor ve bunda şey çıkıyor. Tam ayarlı paralar çıkıyor. Ve cinci akçesi diye meşhur.
Ne demek o tam ayarlı?
Yani içinde maden miktarı doğru olan, azaltılmamış olan, bozulmamış olan para çıkıyor ve cinci akçesi diye meşhur olmuş.
Bozulmamış.
Uzun süre çünkü piyasada hep değersiz paralar varken değerli para girmiş.
Değerli.
Sonra bunu şeye sürüyorlar. Şerrinden de emin olalım diye Habeş'e sürüyorlar.
Habeşistan'a.
Habeşistan'a.
Habeşistan'ın da İbrim sancağına. En alta.
Oo.
Ondan sonra fakat bu bir yolla Kırman'ını falan araya sokuyor. Geri geliyor. Fakat çene durmuyor. Car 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 konuşuyor devamlı. Dördü, işte bu Vezir-i Azam benden şu kadar para aldı da devlete bunların hepsini vermedi de vesaireydi.
Yani Etiyopya'ya gidip geri mi gelmiş herif?
Yoldan gitmemiş.
Habeşistan'dan.
Kırman'ını araya sokmuş.
Öyle sor, bunu söyle. Dönmüş desene yoldan ha.
Gidecekken en önlemiş. Fakat paraları gittiği için içi, derler ya malcanın yongasıdır diye. İçi gitmiş adamın. Devamlı konuşuyor Vezir-i Azam'ın aleyhine. <laughs> Vezir-i Azam bakıyor ki sonunda olacağı yok.
Kim esirgene o sırada? Aa, çalıştı Asile.
Unuttum ismini.
Çalış. Aa, nasıl onu?
Vezir-i Azam
Düğmeye basıldı mı söyleyeceksin.
yok o kadar değil.
Düğmeye basacaksın.
<laughs> Vezir-i Azam da bunun üzerine
Kompütür gibi, evet.
Makine mi ya?
onu öldürtüyor ve bütün malla mülküne el konuluyor. Bu ilginçtir. Mesela daha sonra romanlara bile Kemalettin Tuğcu'nun hikayelerinde bile vardı. Demir Kapı diye bir şey vardı.
Var Cinci Hoca.
Orada Cinci Hoca hikayelerini anlatırdı.
Bu adam cin çağırıyor muymuş?
Devrin kaynakları öyle diyorlar.
Ne diyorlar?
Yani bu sihir büyü yapıyor, cinleri kullanıyor vesaire şeklinde anlatılıyor. Ve zaten uzun süre buna dokunulamamasının sebebi de
Korkuyorlar.
bizim
Ya en önemli yerini dört dala anlatıyorsun ya.
başımıza bir şey gelir, cinleriyle onu o kadar teferruat anlatmıyor kaynaklar.
Yavaş. Cin nasıl çağırıyormuş? Yazmıyorlar mı?
Onu yazmıyorlar. Yani bu Cinci Hoca diye meşhur oluyor zaten.
Ha.
O kadar bilseler onlar da çağırır.
Hüddamcı mı acaba?
Onu bilmiyorum, benim bilgim yok.
Neci?
Hüddamcı hocam.
O bilir.
Tehlikeli işlerdir girmeyin. Yani hizmetkarım var acaba? Evet.
Yani o şimdi deniliyor ya benim 3 tane cinim var, 5 tane cinim var vesaire diye piyasada dolaşanlar var. O da dönemin ilk önemli ismi ama Murat'ın dediği gibi dönemin Rasputin'i şey gibi Rusya'daki Rasputin şeklinde önemli bir isim.